Küresel ısınma, kuraklıklar, artan sıcaklık değerleri, zorlu meteorolojik koşullar. Dünya son on yılın en kurak ve yağışsız dönemini yaşıyor. Orman yangınları ise bu dönemde her zamankinden daha büyük bir tehdit oluşturuyor. Amerika, Amazonlar, hatta dondurucu soğuklarıyla bilinen Sibirya başta olmak üzere dünya haftalarca, bazı ülkelerde aylarca süren orman yangınlarıyla boğuştu. Milyonlarca hektar ormanlık alan yandı. Binlerce insan evlerinden oldu. Yüzlerce can kaybı yaşandı. Türkiye'ye komşu ülkelerde de günlerce süren yangınlar sonucu yaşanan can ve mal kayıpları, orman yangınlarının ne kadar ürkütücü bir afet olduğunu bir kez daha gösterdi. Ülkemizde ise orman yangınlarına karşı yapılan kararlı mücadeleler sonucu can kaybı yaşanmadan ormanlık alanların yangından en az zararla çıkması sağlandı. on yıllık veriler incelendiğinde Portekiz, İspanya, İtalya, Yunanistan, Fransa gibi Akdeniz ülkelerine kıyasla yanan orman alanlarının düşüklüğü ve yanan orman alanlarının ülke alanına oranına göre daha az olması bakımından lider durumdayız. Türkiye'nin orman varlığını artırmak ve yeşil vatanın her bir karışını yangınlardan korumak için özveri ve kararlılıkla çalışmaya devam ediyoruz. iki bin üç yılında yirmi nokta yedi milyon hektar olan orman varlığımız günümüzde yirmi iki nokta yedi milyon hektara yükseldi. Bu varlığı yangınlardan korumak adına orman kahramanları gece gündüz durmaksızın görev yaptılar. iki bin üç yılında kırk dakika olan ilk müdahale süremizi iki bin on sekiz yılında on beş dakikaya, iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında yangına hassas bölgelerde on iki dakikaya düşürdük. iki bin yirmi üç yılında ilk müdahale süresini on dakikaya düşürmeyi hedefliyoruz. Daha verimli ve hızlı mücadele için iki bin üç yılında altı yüz kırk beş olan arazöz sayımızı bin yetmiş ikiye, yüz otuz yedi adet olan dozer sayımızı yüz seksene yükselttik. iki bin üç yılında hiç ilk müdahale aracımız yokken riskli bölgelerde hızlı müdahale için iki bin yirmide iki bin iki yüz altmış yedi adet ilk müdahale aracına ulaştık. iki bin üç yıllarında olmayan su ikmal aracı iki bin yirmi yılında iki yüz seksen bir adede yükseldi. iki bin üç yılı öncesi on beş yıllık sürede toplam yirmi dokuz bin üç yüz elli üç adet orman yangınına karşılık iki yüz iki bin altı yüz yirmi sekiz hektar orman alanı zarar görmüştür. Bu dönem için yıllık ortalama bin dokuz yüz elli yedi adet yangında on üç bin beş yüz sekiz hektar, Yangın başına düşen alansa altı nokta dokuz hektardır. iki bin yirmi yılından geriye dönük on beş yıldaysa on beş yıl içerisinde otuz yedi bin seksen dört adet orman yangınında yüz otuz dokuz bin altı yüz altmış beş hektar orman alanı zarar görmüş, bu dönem için yıllık ortalama iki bin dört yüz yetmiş iki adet orman yangınına karşılık dokuz bin üç yüz on bir hektar orman alanı zarar görmüştür. Yangın başına düşen alansa üç nokta yetmiş altı hektardır. iki bin üç yılında on altı adet helikopterle yangınlara müdahale ederken iki bin yirmi yılında yirmi yedi adet helikopterle yangınlara müdahale ettik. iki bin yirmi bir yılında ise otuz üç adet helikopterin görev almasını planlıyoruz. iki bin üç yılında amfibik uçağı hiç yokken şimdi iki adet on tonluk amfibik uçakla yangınlara havadan müdahale ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında ise beş adet amfibik uçakla müdahale planlıyoruz. iki bin yirmi yılında aynı anda üç milyon beş yüz bin hektar ormanlık alanı havadan gözetleyebilen ve üç yüz altmış bir kulenin vazifesini tek başına yapabilen insansız hava aracı kullanılmaya başlanmıştır. iki bin yirmi bir yılında dört adet İHA kullanılacaktır. iki bin üç yılında hiç olmayan kameralı sistemlerden iki bin yirmi yılında otuz altı adet insansız kule, iki yüz elli dört adet kameralarla izlenmektedir. yedi yüz yetmiş altı adet yangın gözetleme kulesiyle ormanlarımızı yedi gün yirmi dört saat gözetliyoruz. iki bin üç yılında helikopterlerin su alabilmesi için havuz ve göletler yokken iki bin yirmi yılı itibariyle dört bin altı adet orman içerisindeki her dört kilometrede bir havuz ve gölet yapılarak hava araçlarımızın daha fazla verimli çalışması sağlanmıştır. iki bin üç yılında on yedi bin üç yüz yetmiş üç kilometre yangın emniyet yolu mevcutken iki bin yirmi yılı itibariyle yirmi beş bin yüz yirmi yedi kilometre yangın emniyet yolu yaptık. iki bin üç yılında YARDOP yani yangına dayanıklı orman kurma projesi uygulanmazken iki bin yirmi yılı itibariyle YARDOP projeleri kapsamında sekiz bin üç yüz elli sekiz kilometre yangın önleme tesisi inşa ettik. Ormanın vatan olduğu, orman yangınıyla mücadelenin vatan savunması olduğu, bu savunmanın da kahramanca yapıldığı bilincini halkımızda uyandırmak adına iletişim çalışmalarımıza öncelik verdik. Yangın döneminde yaptığımız bilgilendirici içerikler, kamu spotları, sosyal medya çalışmaları ve halkla ilişkiler faaliyetleriyle yangınlara karşı duyarlılık ve bilinçlenme düzeyini artırmaya yönelik çalışmalar gerçekleştirdik.
Orman yangınlarının çıkış sebebine bakıldığında iki bin üç yılında yangın çıkış nedenlerine göre insan kaynaklı yangınların oranı yüzde doksan dört iken iki bin yirmi yılında yapılan farkındalık çalışmalarıyla insan kaynaklı yangın oranını yüzde seksen sekize düşürdük. Yangından zarar gören alanlarınsa Anayasa yüz altmış dokuzuncu maddesi güvencesinde yeniden ormanlaştırılması için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürdük. Antalya'da Akdeniz'in en büyük modern tesisi olarak inşa edilen Uluslararası Ormancılık Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde orman yangınları ve ormancılık çalışmalarında uzman personelin yetiştirilmesi yanında ulusal ve uluslararası düzeyde birçok panel, konferans, sempozyum, kongre ve organizasyon yapılmaktadır. iki bin yirmi itibariyle bin iki yüz kırk sekiz orman mühendisine yangın uzmanlık eğitimi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz orman muhafaza memuruna yangınla mücadele eğitimi, bin yetmiş üç arazöz operatörüne ileri sürüş teknikleri eğitimi olmak üzere toplam dört bin üç yüz Orman Genel Müdürlüğü personeline eğitim verildi. on altı farklı ülkeden iki yüz yirmi altı kişiye yangın yönetim sistemi eğitimi ve diğer eğitimler kapsamında da yedi yüz kırk dört kişiye eğitim düzenlendi. Toplamda beş bin iki yüz yetmiş kişi müdürlüğümüzde verilen eğitimlerden faydalandı. Bilgi, birikim, teknoloji ve istikrarla, cesur, kararlı ve gayretli çalışmalarla yeşil vatanı korumaya ve geliştirmeye devam edeceğiz. Hedef daha yeşil vatan.
İnanın ki bu ateş her tarafı yakar. Zannediyor musunuz ki Bodrum Cizre'ye çok uzaktır? Her tarafı yakar.
Ormanları yakarak hem ülkemize hem de ormanda yaşayan yüzlerce canlıya zarar verenlere soruşturma açıldı ve gözaltı çalışmaları başladı. Peki P K K'ya bağlı olarak saldırılar yapan bu hainler kim? Kendilerine Ateşin Çocukları İnisiyatifi adını veren örgüt aslında P K K'nın orman yakma timi. Ve bu ilk olay değil. Aynı grup iki bin on dokuzda yirmi yedi farklı yerde çıkan yangınları da üstlenmişti. Bunlar Ağustos ayında Kütahya, Mersin, Edirne, Uşak, Balıkesir, Muğla, İzmir, İstanbul, Afyon, Antalya, Bursa, Çanakkale, Manisa ve Aydın'da, Temmuz ayındaysa Manisa, Antalya, İstanbul, Aydın ve Muğla'da çıkan yangınlardı. P K K terör örgütünün böyle alçakça bir saldırı içerisine girmesinin nedeni ise dağda köşeye sıkışmış olması. Etekleri tutuşan P K K dağda eskisi gibi faaliyet gösteremeyince yine şehirlere yönelmiş durumda. Bu yangının ardından P K K ve Y P G sempatizanları sosyal medyada da ciddi anlamda dehşete düşüren paylaşımlarda bulundu. Terör örgütü P K K'nın bile ben yaptım dediği bir eylemi belli kesimlerin inkar edip de küresel ısınmaya bağlama ısrarı ve P K K'yı masum gösterme çabası neden? Ve terör örgütü P K K'ya evet bir terör örgütüdür demek neden bu kadar zor?